Koçların Mekanında Yonca ile Yolculuk programına hoş geldiniz. Öncelikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hedefleri doğrultusunda emin adımlarla ilerleyen gençlere hizmet etmekten mutluluk duyan bir koç olduğumu ifade etmek istiyorum. Tekrar Cumhuriyet'in bize kazandırdıklarının bilinciyle daha nice yıllar diliyorum. Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Hedeflerimiz yüksek. Yapmak istediklerimiz çok. Bunlara ulaşmak için gün boyu koşturuyor ve çoğu zaman bir şeylere yetişemediğimizden şikayet ediyoruz. Gençler okul ve sosyal hayat arasında, yetişkinler iş yeri, ev, çocuk sorumluluklarıyla birçok konunun üstesinden gelmeye çalışıp bir yandan da hiçbir şeye tam anlamıyla konsantre olamadıklarından şikayet ediyorlar. Biz koçlar bu konuda zaman planlamasının öneminden bahsediyor, öncelikleri belirleyerek hayatlarını düzene koymaları konusunda farkındalık yaratıyoruz. Peki öncelikler nasıl belirleniyor? Hepimizin hayata bir bakış açısı var ve o doğrultuda gün içerisindeki iş akışımızı da belirlemiş oluyoruz. Hayattan beklentilerimiz doğrultusunda hedeflerimize yönelik olarak planlar yapıyoruz. İşte hayattan beklentilerimiz, hedeflerimiz tamamen değerlerimizle birebir örtüşüyor. Aile değeri yüksek olan birisi öncelikli olarak zamanının büyük bir kısmını ailesine ayırıyor. Başarı değeri yüksek olan kişi ise iş hayatına ağırlık vererek zamanının büyük bir kısmını işe ayırıyor. Bu değerler kişiden kişiye değiştiği gibi kişinin kendi yaşam alanı ile de değişiklik gösterebiliyor. Örneğin üniversiteye giden bir öğrencinin önceliği okul ve gelişim iken aynı kişi üniversitenin son yıllarına geldiğinde kariyer ve iş, daha ileriki yıllarda da evlilik ve aile değeri ön plana çıkabiliyor. Yine kişilik özelliklerinize bağlı olarak bazılarımız mükemmeliyetçi olup yaptığı işi olabilen en iyi şekilde yapmaya çalışırken diğerlerine göre çok daha fazla zaman harcayabiliyor ve zaman sıkıntısı yaşayarak önceliklendirmelerde sorunlar yaşıyor. Bazı dönemlerde de gerçekten diğer tüm sorumluluklarımızı bir kenara bırakıp sadece bir konuyu ele alıp ona ağırlık verdiğimiz söz konusu olabiliyor. Örneğin Covid gibi ciddi bir sağlık sorunu olduğunda önceliğimiz ve önem verdiğimiz tek değer sağlık.
O zaman sağlık kendini gösteriyor. Yatıp dinlenelim, sağlığımıza kavuşalım, sonra diğer her şeyin üstesinden geliriz diye düşünüyoruz. Ya da çocuğumuzu evlendiriyorsak o dönemde ağırlıklı olarak düğün telaşı bizim önceliğimiz haline geliyor. Ya da üniversite sınavı yaklaşıyorsa diğer tüm konuları ikinci plana atıp önceliğimiz sınava hazırlanmak oluyor. İşte bunların farkındalığıyla hayatımızı düzene koymak ve önceliklerimizi belirlemek çok kıymetli. Bunun için kendimizi tanımak, değerlerimizin farkına varmak, vizyonumuz hakkında bilinçli olmak çok kıymetli. Burada seni mutlu eden şey ne? Seni geliştirecek olan ne? Ertelediklerin, ertelediklerinin önceliği nedir? Onları gerçekten yapmaya ihtiyacın var mı? Yoksa tamamen hayatından çıkartmalı mısın? Neden onları erteliyorsun? Gibi soruları kendimize sormak ve onların cevaplarını almak bizi ihtiyaçlarımızı belirleme konusunda ciddi şekilde yönlendirecek ve farkındalık yaratacaktır. Belki de yapılması gereken işlerin hepsinin bir kağıda yazılması, bunların sizin için önceliğinin ne olduğunun farkına varılarak sınıflandırılması ve acil önemli olanların öncelikle yapılarak gecikmeden tamamlanması doğru bir yöntem olabilir. Bizim için değerli olan konuların yapılıp tamamlanmış olması bizi iyi hissettirecektir. Hedeflediklerimize daha yaklaşacak, başarımıza başarı katacak, gelişmemizi sağlayacak ve daha başka konularda da kendimizi geliştirmek ve zaman planlamamızı yapmak için fırsat oluşturacaktır. Kısaca gün içerisinde iş, aile, kişisel bakım, sağlık, sosyalleşme, eğitim, dinlenme gibi birçok alanda yapmamız gerekenleri belirli bir sıraya koyduğumuzda ve onlara gereken zamanı ayırdığımızda aslında her şeyi yapabildiğimizi ve zamanın o kadar da sınırlı olmadığının farkına varmış oluyoruz. İşte biz koçluk çalışmalarıyla bu tip çalışmalar yapar ve size önceliklerinizin ne olduğunun farkına vardırıyoruz. Birlikte çalışarak zamanın aslında çok kıymetli olduğu ve onu istediğimiz gibi planlayabileceğimizin bilincine varıyoruz. Gelin birlikte çalışalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.